Şu an neredesin biliyorum. Bir inşaatın temelindesin. Fiziken olmasan bile ruhun orada.
Bizim de sonumuz bir inşaat çukurunda mı bitecek Ali?
Ben de yanında olmalıydım. Bunu da biliyorum. Hikayemiz beraber bitmeliydi. Ben gidiyorum aşkım. Uzağa. Seni bir daha görememek benim için en büyük ceza. Ne olur bilmiyorum. Ama sakın kendini suçlama. Belki bir gün yeniden karşılaşırız. Belki her şey unutulur. Her şey unutulur ama. Ama ben seni unutmayacağım. Uzaydaki mavi gözlü çocuk.
Sizin bana yaptığınıza benzememiş mi?
Bu kadar ileri gideceğini düşünemezdim.
Ben çok pis aşık oldum.
Kime?
Koca gözlü kıza. Senin.
Çünkü sana aşığım. Kurtaramıyorum kendimi. Ben unutamıyorum yaşananları.